Sevgili bahis severler, değerli canlıcılar, ben Göktürk Erdem. Bugün köşe vuruşlarından köşeye dönmeye hazır mısınız? Canlıcının köşeye dönü başlıyor. Öncelik olarak Premier Lig'le başlıyoruz. Newcastle United, West Ham United, Tottenham Luton, Brentford Manchester United. Sonrasında Almanya programımız var. Leverkusen Hoffenheim, Bayern Münih Dortmund. Sonrasında İtalya'dayız. Napoli Atalanta, Lazio Juventus, Fiorentina Milan. Bu hafta derbiler var. Derbilerde kritik maçlar var. Hepsini beraber inceleyeceğiz. Ee, ilk olarak Newcastle United West Ham United maçına geçiyoruz. Burada Newcastle sezona flash başladı. Şampiyonlar Ligi'nde elendi. E, performansı biraz düştü ama ortalama kullandığı köşe vuruşu dört altmış bir, yediği köşe vuruşu daha fazla. Burada dikkat çeken detay bu. E, West Ham United aynı şekilde yediği köşe vuruşu daha fazla olduğu için burada dokuz on bir arası bir korner kullanacağını düşünüyorum. İkinci maçımız, to-, maçımız Tottenham Luton Town. Luton Town da yine aynı şekilde kanatlardan hızlı giden, e, kanatları aktif kullanan bir takım. Tottenham biraz daha kompakt olsa da yediği ve, e, kullandığı köşe vuruşları sayıları hemen hemen aynı. Burada da ortalama on iki, on iki buçuklara yaklaştığı için garanti olarak dokuz buçuk üst korner olacağını düşünüyorum. Üçüncü maçımız İngiltere'de ve son maçımız Brentford Manchester United. Ee, burada da Brentford'un kullandığı köşe vuruşu yine yediği köşe vuruşundan daha az. Ama United öyle değil. United'ın, e, attığı köşe vuruşları daha fazla. Burada da on üç virgül yirmi dokuz gibi bir oranı var United'ın ve aynı şekilde, e, Brentford'un da ondan fazla korner kullandığı için ben yine garanti olarak dokuz buçuk üst korner veriyorum. Sıra Almanya'da. Almanya'da Leverkusen Hoffenheim maçında geçiyoruz. Leverkusen kullandırdığı köşe vuruşu neredeyse hiç sayılabilecek bir seviyede maç için, e, ve üç oran. Hoffenheim beş buçuk korner kullandırdığı için ve maç başı ortalama kornerleri hemen hemen aynı olduğu için burada dokuz buçuk alt korner oranı veriyorum sizlere. Ve derbideyiz. İngil- Almanya derbisinde Bayern Münih ve Dortmund karşı karşıya geliyor. Dortmund'un kullandığı köşe vuruşu beş nokta on iki iken Bayern Münih'in iki nokta elli sekiz ve kullandığı, kullandığı köşe vuruşlar çok yüksek. yedi buçuğa beş buçuk oranda ve maç başı ortalaması, e, onlara, onlar civarında seyrediyor. Ben burada dokuz on bir korner kullanacağını düşünüyorum. E, son olarak İtalya'ya geçiyoruz. İtalya'da üç maçımız vardı. İtalya'daki maçlarımızın ilki Napoli-Atalanta. Ortalama korner kullanımı dokuz ve üstü. Burada korner, yedikleri kornerler çok az. İki takımın da attıkları kornerler çok yüksek. O yüzden dokuz on bir korner olacağını düşünüyorum. Lazio Juventus maçındayız sıradaki maçımızda. Burada dokuz buçuk ve üstü korner kullanılıyor. Yine aynı şekilde İtalya'da çok rakamlar, bunlara belki rastlamayız ama bu iki takım çok yüksek korner kullanıyor. Çok yüksek korner kullandırtıyor. O yüzden ben garanti olarak yine aynı şekilde sekiz buçuk üst veriyorum sizlere.
Son olarak Fiorentina Milan maçındayız. Fiorentina e, kullandığı köşe vuruşu beş nokta on bir. Milan'ın daha fazla düşünürsünüz ama Milan bu sefer daha az da kalmış istatistikte dört elli dokuz korner kullanıyor. Yediği kornerler de yine aynı şekilde dört otuz dört Milan, dört doksan Fiorentina. Bu yüzden de yine ortalamalar onlara yaklaştığı için ben burada sekiz buçuk üst korner olarak olacağını tahmin ediyorum ve sizlere e, bu bugünkü programın hepsini bu şekilde açıklıyorum. Yarın yine aynı şekilde saat on dokuz sıfır sıfırda karşınızda olacağım. Bizle kalın.